Yine uçuyorsun.
Abi ne alaka? Abi yürü git lan oyun, bak beni delirtme ha. Üstünü kapatalım. O da kadın veya kız anlamında herhalde.
Ne? Kaçı mı?
Yok kancık. Şey mi?
Kancık mı?
Kancık farklı bir şey.
He. Biliyorum ben onu ya. O şey kancığa ne diyorduk lan kancığı? Niye diyorduk?
Pardon, siz kepçeyi biliyorsunuz mu?
Eşeğin eşeğin dişisi miydi lan? Öyle bir şeydi herhalde.
Ya dişi de ne o, hangi dişi diyorduk bunu hatırlamıyorum. Hangisinin dişi?
Eşeğin dişisine deniyordu galiba, ben öyle hatırlıyorum.
Koyun da olabilir.
Dört döneri kapatacağım mı Ezer abi?
Niye lan?
Benim çok kötü.
Kancık. Hatta biz bazen kancık mısın deriz. Ay, bir sen yoksun hayatımda.
İbo'ya biraz ivme kazandırdım. Aç dörtlünü aç.
Hı.
Dörtlünü aç öyle gidelim. Eski binin de farlar marlar ne güzel duruyor ha. İbo alt sekize falan bassana onun bir. Ne yapıyorsun lan?
Efendim, al al sekiz.
Kaçının dişisi mi?
Niye?
Bilmem valla.
Niye kapattık?
Ben kancığı eşeğin dişisi diye biliyorum.
Ne? Neyin dişisiymiş kancık?
Eşeğin dişisi diye biliyorum. Eşek. Soldan gidelim bu sefer.
Köprüyü sürüyorsun ha.
Aynen.
Zaten köprü altı taziyeler abi. Hızlandı.
Abi yine niye kasıyor ya?
Aynen abi. Genelde seni almaya oraya giderdim biliyor musun? Oradan hatırlıyorum.
Ezer abi viraj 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 viraj.
Bak S iki binimi İbo'ya verdim ha.
Ezer abi.
Hı.
Yarınki yayın. Bir Formula bir araçlarımızla spora sürmemiz yok mu? Pardon Monza'da.
Nerede lan o Formula bir araçları?
Ben yükleyeceğim.
Olur. <clears throat> Abi yeter daha.
He.
Başlayacağım şimdi daha server'ına.
Tamam ya. Bundan sonra size server yok. Açmıyor.
Düzelt lan şu pingi. Ne?
Düzeltmiyorum lan. Düzeltmiyorum lan.
Düzeltme la falan diyor.
Ya bu araba solda duruyor. Sağdaki Merso, sen niye fren yapıyorsun kardeş?
Ben ne
Ey, ey, Tam bir Adanalı ya. Tam bir Adanalı. Analar neler doğuruyor ya.
Baba bak patladı, bak bak bak. Patladı.
Al lan bu da sana kapak olsun.
Al bu da sana kapak olsun.
İbo yavaşla, bir şey göstereceğim. Vurmayacağım ama. Yavaşla. Lan oğlum yavaşla diyorum hayvan herif.
<laughs> Açan herif.
Ya mal mısın oğlum? Yavaşla demekle bunun ne alakası var?
<laughs> Hadi hadi trafiğe çıkalım hadi.
Arabanın egzozuna bak. Varex. Tam orijinal Varex takmışlar arabaya. Eski bine.
Ay.
Hocam bizim Mersin'de ne diyorlardı lan keçinin dişisine?
Oyun.
Ezel abi gel şu köprüde bir şey yapalım ya. Aşağıda.
<laughs>
Resim çekinelim diyecektim abi.
Damızlık damızlık.
Oğlum o danaya deniyor lan. Çakma Adanalı mısın lan sen?
Ne alakası var ya?
Damızlık dedin gidip.
Tamam damızlık işte. Koyunun da damızlığı var. Yok mu?
O ne oluyordu ki? <laughs> Ya Rabbil Alemin.
Ya abi şimdi.
Açıkla gel. Açıkla gel diyorum.
Yok lan sen gel öne doğru sır. Gel. Az geri, çok az. Bir tık. Oha. Az öne. Az daha. Az daha. Boşal arabayı. Tamam. Yan mı dursak lan?
Yok yok.
Herkes mutlu hayatında. Bir sen yoksun ah yanımda. Ayrılanlar en sonunda kal. Ah sen neredesin? Neredesin? Tam karşıdan mı çekeyim lan?
Bekle bekle bekle. Tekeri diyor.
İbo. Tekerini sağa kır. Oğlum bak harbiden bu adam bu işi yapıyor ya.
Al.
Bak harbiden yapıyor bu adam bu işi. Arabaların güzelliğine bakar mısın? Gerçeği bile bu kadar güzel değil ya arabanın.
Make shot. Bir de bu tarafa kır bakayım lastiğini. Oy oha. Peki. Frene basınca araba öne doğru da şey yapıyor ama.
Geleceğim mi artık?
Yığılıyor.
Yığılıyor böyle. Bende fren var abi diyor. Yürü lan kaçi.
Kaçı mı?
Kaçi mi? Kaçi?
Kaçı lan kaçı.
Hani işte her neyse ben Laz mıyım oğlum?
Acaba bana uşak diyeceksin.
Uçak mı diyeceğim?
Uşak uşak.
He. He, sizde erkeğe uşak, kadına kaçi diyorlar he.
Uşak da erkek demek. Lan ne kaçısı?
Kaçi. Ya oğlum beni sen şaşırtıyorsun hep.
Neden sonra bana diyor? Diyor ki de niye değiştirdin?
Lazlardan linç yiyeceğiz ya.
Vallahi bak yemin ederim Ali abi falan filan söyler.
Ne oldu orada? Sağdan gittim. Aa bura şey galiba. İbo.
Evet.
Havaalanı yolu galiba.
Hayır. Bak gel sana bir şey göstereyim. Orayı bulabilirsek.
Herkes mutlu hayatında. Ya ben şu arabayla bu, bu şarkıyı açıp gezmek istiyorum ya. Ya Ceyda Kasabalı bunu nereden soktun aklımıza sen bizim ya? Bugün yüksek miktarda ona maruz kaldım. Ya yürü yürü.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Yürü abi yürü. <laughs> Hele bak bak.
<laughs> Çok güzel çıktı o sana haberin olsun.
Bunu gördün mü?
Ben sağından gittim. Ben de oradan solladım. Ya ya he. <laughs>
Patlamadım ki. Bekle bekle bekle.
Ehliyeti Rize'de herhangi bir paçiden mi aldın? Sol mu?
Hadi gel sonra gidelim abi.
Tatlı bir viraj var.
Tatlı mı kılıç mı? Tatlı mı tatlı mı kılıç mı?
Elanur Bela. <laughs> Kafalar
Sana bir şey söyleyeyim mi? Elanur var ya.
var.
Elanur'a benzeyen bir kız. Ezan abi bizim iş yerinde çalışıyor.
Vallahi mı?
Bir de bir kopyası abi. Bana çok andı.
Foto çekil, foto çekil etiketle at işte Insta'ya.
Abi kız neyse demeyeceğim abi. Benim iş yerinde bir arkadaşım vardı abi. Ya ilk
Viraj. Ya öküz viraj diyorum, viraj. Virajı biliyor musun?
Allah ya. Hayır. Abi bu kız tamam mı? Ya bak her gün abi birisi Instagram'ına abi sürekli şömine artı şarap resmini atar mı abi ya? Sürekli ama.
Atabilir.
Her
Lan oğlum.
Seviyordur.
akşam oğlum, her akşam.
Ya aynı aynı fotoğrafın birkaç farklı hali vardır, atıyordur.
Sevi seviyor. Seviyordur abi yani seviyor.
Yemin gına oğlum bak bir atır, iki atır, üç atır tamam. Her gün la. Her gün akşam.
Tamam abi seviyordur işte.
Şimdi bir şey <laughs> dedim neyse.
Kız şeydir.
En sonunda gına geldi. Abi yetti.
Al- alkoliktir.
Tamam mı? Dinle. Gına geldi artık tamam mı? Engelledim. Ama şey takipten çıkalım.
Ee, ya.
Abi bu derin diyen kız abi biraz tuhaf bir kız. Ben bunu sırf şey yaptım abi, işine rezil ettim. Küçük bir rezillik. Nedir abi?
<laughs> Ya bu ne yaptın lan?
Ya abi Tukop'u biliyorsunuz değil mi? Tukop. Sağda, soldan gideceğiz.
Evet, altı x üç x hop.
Lan o değil ya.
<laughs>
Uygulama vardı ya, millet bir şeyler soruyordu oraya gene.
Evet biliyorum biliyorum.
Ha. Bu abi orada şey bir video ben de yani izliyordum bir ara onların videolarını var. Video şuydu. Babanızla olan en tuhaf anınız nedir diye, tamam mı?
Hı?
Ben bir baktım bu acaba o mu değil mi, o mu değil mi? Ben de gittim, ben de kardeşim var böyle bir şey var dedim. Senin bilgin var mı? Benim de bilgim yok dedi.
Ulan ben zaten sana ben zaten ertesi gün kıza soracağım hani bak böyle bir şey varsa hani bilgin olsun YouTube'dan alıyorsun açayım dedim. Ben bunu söyledim ya arkadaşına abi. En yakın arkadaşına.
Evet.
Bu da gidip ona sormuş. Tamam mı? O da demiş sen bunu nereden buldun? İbrahim söyledi bana demiş.
Şerefsiz kızı ner nerelerden stalkluyor bak. E
Dinle. E, otomatik olarak kıza geldi benim ağzıma sıçtı.
<laughs>
<laughs> Sen niye herkes sen niye herkese söyledin?
Ya bunu alın buradan ya. Valla bunu alın buradan ya.
Şşş, sen niye herkese söyledin diyor. Halbuki dedim ki bir kişiye söyledim ben. Herkes bir kişi oluyorsa abi.
Abi vermez öyle yaparsan telefon numarasını.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Telefon numarasını diyor.
Ya kızım ben de var, var ki. Bu kızı sonradan anladım abi. Ben bu bak en yakın arkadaşım dedim ki ben dedim hani dedim kızı açacağım bilgin olsun dedim. Tamam kanka dedi. Sonra abi bir şey fark ettim. Bak şans eseri fark ettim onu da.
Tamam kanka.
Deli miymiş?
Hayır hayır. Sevgilisi vardı. Tam benim ortada açacağım sana abi. İptal ettik. Tamam mı hani olmadı. Dinle.
Sapık ibne.
Abi sonra sonradan abi başka bir şey öğrendim abi. Bu kız beni var ya abi ayakta öpermiş.
Öper.
Lütfen nereden öpüyor? Bir bilmeyene konuşuyor anasını.
Ayakta öper derken yani yanağından demeye çalışıyor
Abi,
Yani abicim yani işte.
Rıdvan.
hayır soyar soyar. Ondan bahsediyorum.
He, biz öyle anladık oğlum.
Abi kız tamam mı? Bak sana yemin ediyorum geçen sene ben Asya'ya gittim. Yani iki bin yirmide abi iki bin on dokuz iki bin yirmide abi bu kız sürekli Dubai'ye gidip gidip geliyor. Dubai'ye.
Öf. Sen oraya
Ve bizim o sıra abi
<laughs> İbo sen de
yetişemezdin ha.
dinle.
yatırımı amoranta yapma. Ona doğru gitseydin be, biraz.
Ezer abi. Ezer abi.
Evet.
Ve bizim o sıra aldığımız maaşla bizim Dubai'ye gitmemiz abi biraz zordu.
He.
Şimdi de zor anasını satayım Dubai'ye gitmek.
Yok şimdiki maaşlar yok.
Gittim
Ne abi?
Allah Allah.
kalktı.
Evet.
Gittim bak. Şu an gittim bak bak. Bak uçağın kalkıyor bak bak.
Bak kimdi o?
<laughs> Aklıma kim geldi? <laughs> Melih. Lan İbo.
Beni, beni uçağa kalkıyor beni.
Ne oldu lan orada?
Bir boka girdi ya. Bir şey oldu anlamadım.
Melih <laughs> bak can kalk.
<laughs>
Sen bana mı vurursun abi? Ben seni düzelteyim iki dakika.
Aferin lan.
Dinlet bunu, bunu dinlet. Gel buraya bunu dinlet.
Oğlum bundan da yüksek ses çıkıyor. İkisi birlikte anlaşılmıyor ki.
Oh. Sonunda.
Çık lan önden.
Ya harbiden var ya, siz contentten montentten hiçbir boktan anlamıyorsunuz amına.
Ezel abi sana eminim ben bir, bir şey yapmadım. Ben normal sağa gidip burada duracaksın, sana iyi yol verecektim. Sen kendi patladın.
Melih, Melih uçağa kalkıyor Melih.
Ya sabır ya sabır.
<laughs> Üzülme be abi. Bizim de bir gün uçağımız kalkar.
Melih!
Ya ya.
Ezel abi sağ sol yapsana önümde. Bakayım devrilecek mi o?
Devrilmiyor oğlum, devrilmiyor. Audi gibi o da devrilmiyor.
O lan o. O değil. Aman bunu demiyorum, onu soruyorum.
Ha bu devriliyor. Yaptım az önce, devrildi.
Viraj var, tatlı bir viraj var. Bilgin olsun.
Tatlı mı cringe mi?
Saat kaç ya? Oha Ezel abi saat on bir olmuş. Sen ne zaman par Paroya geçiyoruz biz?
Geçeriz.
Yok ya sonra bakarsınız.
Sen ne geleceksin, öyle bir şey yok.
Yarın okula gidiyorum.
Beni ne kadar alakadar eder bu konu.
Ben de alakadar etmiyor.
<clears throat> Bize ne lan, bize mi gidiyorsun okula?
Aynen bize mi okuyor?
Oku adam ol. <laughs>
Aileni gururlandır. Değil mi Ezel abi?
Evet.
Ailem zaten gururlu.
Ne olacaktın oğlum sen büyüyünce?
Makine mühendisi. <laughs>
<laughs>
Neyse.
Sana da daha sonra off stream bir makine söyleyeceğim, onun mühendisi ol.
İşte onu geliştirmeyi planlıyorum abi. Daha content bir şekilde çalışmayı.
İnşallah, inşallah.
Bunun üçüncü vitesine bir sıkıntı var Ezel abi.
Ha?
Bunun üçüncü vitesine bir sıkıntı var.
Dişlisi küçüktür.
Şey gitmiyor üçüncü viteste.
Vites dişlisi küçüktür.
Sen niye basmadın orada?
Sen geçiyorsun diye basmadım oğlum.
Ya bassaydın ya abi hemen arkamda. Pardon benim hatam. Duvarda Şöyle duvarda sektim o yüzden.
Patlamadık, sıkıntı yok.
Şimdi senin yarın var bir de perşembe günü mü yayın olacak abi?
Salı perşembe olur.
Bir de o zaman cumartesi patladım.
Yok yok, cumartesi pazar yayın yok.
Tamam o zaman. Yine üçe tamamladın yayını.
Tut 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 tut. Geçerdin lan İbo oradan.
Hayır anlamadım. O nasıl oldu anlamadım onu. Herhalde şey ön,
Pinklendin sanki. Pink girmiş gibi oldu.
hayır hayır ön tampona takıldım herhalde ya. O yüzden. Ezel abi.
Hı.
Senden bir şey istesem.
Evet.
Beni yarın bir müsait olduğunda arasana abi.
Ben. Arayayım mı?
Oo, my God.
Ar Arayayım mı yarım saat sonra seni?
Müsait olduğu zaman abi. Yarın.
Yarın anlamadım vallahi bu ne dediğini.
Yarın diyorum müsait oldum bir zaman beni arar mısın dedim.
Ararım.
Tamam.
Yaladı mı o tabağı? Abi kedi de ruh hastası ya kedi.
Şimdi evde kedi beslemiyorum, köpek beslemiyorum.
Vallahi ben evde kedimi besliyorum zaten. Jaguar mı besliyorum ben anlamadım. Kendini beyaz jaguar zanneden bir kedim var maalesef.
Kedi düşmanı.
Kim kedi düşman?
Sen.
Ezel abi bak görüyorsun değil mi sabrımız?
Tövbe estağfurullah.
Oğlum özelden küfür et ya.
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah. Yaz özelden yaz. Abi şu sabrınıza sahip çıkın ama.
Ne sabırmış ya. Değil mi?
Vallahi sabrınıza sahip çıkın.
<laughs>
Ne bak burada hiç beni patlamamış abi. Patlarsa burada çok karışır haberin olsun bak. Pardon pardon.
Sen varsın hayatımda.
Yolda yazıyor altmışla git, biz gidiyoruz yüz altmışla.
Biz nasıl yüz altmış?
<laughs>
Dilimi ısırdım. Geç geç.
Geç lan. Kes mutlu hayatında bir sen yoksun ah yan. Virajı. Öpajı virajı. Ayrılanlar en sonunda kavuşacak. Sen neredesin? Sen neredesin?
Tamam. Daha bekle geliyorum.
Ha dur. Ejder abi bir dakika. Sesimi kapatacağım.
Arabayı patlatacağım ha. Evet. Numines Garaj'dan Yiğit Altınsoy'a yaptığı araçlar, araç modları için teşekkür ederiz. Çok güzel yapmış yine. E, sponsor değil. Yiğit'i de tanımıyorum ama şahsen Emre Bozkurt'un yayınlarından biliyorum. Ve YouTube videolarından. Her zamanki gibi şovunu yapmış arkadaş. Ama güzel yapmış. Bugünlük Assetto Corsa serimizin yine sonuna gelelim. Bu kanalda bundan sonra daha çok
Set videosu.
araçlarla ilgili yayınlar, Euro Truck Simulator iki yayınları.
E S S iki bende yok.
İndir indir.
Yer yok diyorum yer.
Şeyi sil.
Neyi sileyim?
Windows'u. Yer kaplıyor. Çok yer kaplıyor.
<laughs>
<laughs> Ve sevgili YouTube, size de izlediğiniz için teşekkür ederiz.